Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle iPad3 ile Samsung Galaxy Tab 3'ün karşılaştırmasını yapacağız.
Hastalığım hem de bu yanlış anlamayın, canlı yayında ben biraz rahatsız oluyorum.
İlk ve istiyorsanız kapanma testi yapalım.
Kafam yerinde değildi. Ben de yani o yüzden Melek Hanım'dan ben git işte ben 3-5 gün, bir hafta, 10 gün neyse kafamı dinleyeyim.
Şöyle iPad'imizi de açalım.
Peki siz ayrıldınız mı?
Evet, gördüğünüz gibi 1 1 2
Bitti mi bu iş?
Evet. Şimdi ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
yaptım. Evet, kapandı.
Evet, iş bitti şöyle. Daha doğrusu bitti yani, şöyle söylesi yok yani, bitti.
Samsung'umuz kapandı.
Ben Melek Hanım'ı mesela çok sevdim.
iPad'imiz daha yeni kapandı gördüğünüz gibi. Birinci testler Samsung Galaxy Tab 3 çıktı arkadaşlar.
Söyleyemedim aslında da.
Bir de açılış testine bakalım. 1, 2, 3.
Korktum, kaçtım geldim oradan. Çünkü yaşamadığım bazı duyguları içime kendi kendine girdi yani bir şeyler.
iPad önce geldi bir Apple logosu, Samsung Galaxy Tab 3 SM T113 Android yazısı geldi.
Ne oluyor bana falan filan dedim yani, bir baktım gördüm gideceğim şöyle şu tarafa doğru. Dedim hemen kaçayım buradan. Yanlış
Samsung yazısı geldi arkadaşlar.
Şimdi ben aşık olmuş, yani aşık olmamışım bilmiyorum onu.
iPad'de daha logosu var.
Yani neyse bu. Yani kaçtım yani.
Apple logosu daha var.
Ağacı yerinden sökesim var.
Evet, yükleniyor. Sonra bir tane de evet arkadaşlar, iPad Samsung Galaxy Tab 3'ümüz hazır.
İçim kıpır kıpır. Koşmak istiyorum. Deli gibi bağırmak istiyorum. Aşıksın sen diyorum. Hayır diyor. Oldun mu diyorum. Hayır. Nereden biliyorsun o zaman aşık olmadığını diyorum.
Evet.
O zaman aşığım ben diyor.
iPad'imiz daha geliyor.
Vallahi doğru söylüyor. Ben de bilmiyorum. Sen Melek'e aşık olduğun için oradan kaçtın mı?
Evet, iPad'imiz de geldi arkadaşlar.
Evet.
İstiyorsanız bir dış tasarımına bakalım.
Aşık olduğum için mi bilmiyorum işte artık ben
Evet. Gördüğünüz gibi
alışamadım herhalde. Yani alışamadım demişim. Yani nasıl söyleyeyim ben şimdi onu?
kalınlık olarak Samsung iPad'imiz.
Dur bir dakika şimdi söyleyeceğim ben onu. Korktum öyle söyleyeyim yani Esra Hanım. Korktun. Evet. Çünkü benle o kadar bir ilgilendi ki yani sanki birisi benim hakkımda bir fikir vermiş.
Bana göre Samsung Galaxy Tab 3 arkadaşlar. Bir de boy fark, dur iyice bir dış tasarımına bakalım.
İşte gerçi benim zaten bir şey istediğim yok. Sadece işte ben eve gideyim böyle.
Samsung'un burada bir hoparlörü var.
Özür dilerim sözünü kesiyorum da Köksal geldiğinde de onu ben söyledim.
Burada bir kamerası. Burada da bir Samsung yazısı.
Yani benim evime gelen insan öncelikle Tanrı misafiridir.
İşte bilgiler var.
Bir de özel insandır.
iPad'de ise arkadaşlar bir yukarıda kamera.
Herkes de benim evime gelemez. Kimse kimseyi özelini alamaz.
Burada bir ses açma, kapama, işte pardon, uykuya al aç tuşu var.
Herkese doğru mu? Ben herkese yapıyorum onu. Yani benim Köksal'a özel yaptığım bir şey değil o.
iPad 16 GB. Burada da bilgiler söylüyor.
O herkese yaptığım bir şeydi. Ama Köksal daha önce böyle bir şey görmediği için, karşılaşmadığı için bana çok farklı geldi.
Burada da bir hoparlör. Burada bir şarj girişi.
Evet.
Burada da bir USB girişi var arkadaşlar. iPad'de altta, Samsung Galaxy Tab 3'te de yukarıda arkadaşlar.
Peki ayrıldınız mı şimdi siz?
Ayrıldık işte, ben gidiyorum dedim. Yani ben gidiyorum dedim. İstanbul'a geldim.
Gördüğünüz gibi burada bir kulaklık, uyku al aç tuşu var arkadaşlar.
Sonra işte geldim, üzdüm diye düşündüm kendisine.
Samsung Galaxy Tab 3'te bir USB, bir de şey var.
Doğum gününde terk ederek. Doğum gününde ama güzel bir şekilde ben yani hakkımı helal et falan dedim yani böyle düzgün bir şekilde.
Her Samsung serisinde de olduğu gibi kulaklık girişi var arkadaşlar.
Evet. Değil mi? Yani hiç kırmadım etmedim.
Gördüğünüz gibi bunda kamerası yok, sensör de yok. iPad'de sensör yok. Bir ön kamera mevcut.
Atladım geldim yani İstanbul'a. Doğum gününü Şimdi kutlamadım.
Bir de şu tuş lazım.
Ben insanlarla benim iletişimim çok iyi. İnsanlara baktığım zaman hani bu bir iddia değil tabii de kendimce benim kendi tespitim.
Tuşu var. Samsung Galaxy Tab 3'te 3 tane var.
İnsanlara baktığım
Şuradan çıkıyorsunuz. Şuradan da uygulamalar siliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kamera olarak iPad, boy olarak iPad, Samsung Galaxy Tab 3'te siyah çizgiler var. O biraz kötü olmamış arkadaşlar.
Duygular benim kendi içimde büyüttüğüm, kendi içimde yeşerttiğim duygularım.
Evet arkadaşlar, olmamış
Dolayısıyla bunlardan Köksal sorumlu değil.
diyoruz.
Geldiğinde
Kamerada yine
20'sinde geldiğinde benim Köksal'a olan duygularım esnemişti.
iPad başarılı. Açmak için kaydırın diyor. Burada açmak için kaydırın yazısı var arkadaşlar.
Yani heyecanımı bitirdi. Bitirdi. Beni çok bekleterek, çünkü o ilk şey çok önemli.
İlk bir
Yani ben onun boğazına yapışmayacağım.
şu çantayı bir çekelim.
Nikah masasına da oturtmayacağım. Yani benim o 6 haftalık, 7 haftalık süreçte ona karşı yoğunluğum, onu kendisini kasarak dedim ki ben artık yapamayacağım.
Foto diyelim. Kapalı.
Yani yoruldum.
Evet, bunu çektik. Şimdi bir daha iPad'den çekelim.
Ben saygı duyuyorum.
Yani.
Yani Melek Hanım benim için çok değerli bir insan ve öyle olarak kalacak.
Kamera. Foto diyelim.
Ben saygı duyuyorum. Ne hissediyorsun yani?
Bilmediğim bir şey söyle Köksal. Bunları ben biliyorum. Ben zaten kendi içimde iyi bir
Evet.
Ne söyleyeyim? Ne
insanım.
Gördüğünüz gibi
söylemek istiyorsun?
Herkes kendi içinde özel bir insandır.
iPad'de daha
Ben daha özelsin.
Ben de ki
iyi.
Allah var. Ben yani gerçekten yani kalabalık bir şehirde yaşıyoruz biliyorsun, herkes biliyor.
Burada biraz Samsung Galaxy Tab 3'te daha iyi arkadaşlar gibi gözüküyor.
Yani gerçekten sen çok iyi bir insansın. Sen var ya, evlenecek kadının ta kendisisin.
Evet, hafıza
Yani
Niye evlenmiyorsun peki?
olarak Samsung Galaxy Tab 3 8 GB, iPad 3 ise 16 GB versiyonu arkadaşlar.
Ben şöyle söyleyeyim kendisine. Ya ben şu anda yani anlatamıyorum size.
Sor sor.
İlk bir
Tabii.
Evlilikten korkuyor olabilir misin?
şöyle koyduk mu
Evet, korkuyorum galiba. Bir saniye, korkuyorum galiba.
Evlilikten ve melekten korkuyorsundur
gördüğünüz gibi yine
Hayır, Melek Hanım var ya.
mesela.
iPad başarılı arkadaşlar.
Yok, melekten korkmuyorum. Ben Melek'e bir şey söylemek istiyorum İlker.
Yandan da bakalım.
Biz daha önce de sabahlara kadar ve arkadaşım, ben sana söylemiştim.
Yandan da bakalım.
Bu ilişkinin sonunu getirmeyecek.
Gördüğünüz gibi yine az bir fark var.
Çünkü ikiniz o kadar ayrı dünyanın insanlarısınız ki sen çok güçlü bir karakterde kadınsın.
Evet.
Çok farklısın.
Bir tane Traffic Rocker.
Tarzın, duruşun, davranışın, hareketlerin hiç birbirinize o kadar değişiksiniz ki uyumsuzsunuz yani.
Bir tane Traffic Rocker oynayalım arkadaşlar. Buradan da ona.
Bunu sana defalarca daha önce de söylemiştik ama sen başka bir dünyaya daldın.
Evet. İkisinde de skip bana geldi.
Maalesef gerçekleri göremedin. Kolay olmuyor ya.
iPad'de daha göremedik.
Yakalamışken hani ben de gitmek istedim. Ama Köksal onu iyi değerlendiremedi.
Evet, gördüğünüz gibi orada da var, bir de burada.
Kaybetti. Çok şey kaybetti.
Oyna.
Yeşim Hanım, özür dilerim. Buyurun.
Yükleniyor, oyna.
Hayır.
Yükleniyor. Burada biraz daha açık. Gördüğünüz gibi. Arabanın rengi burada biraz daha açık.
Biliyorum, daha önce de konuşmuştuk.
Burada biraz daha kapalı.
Evet. Sen arkada farklısın, önde farklısın.
Evet, gördüğünüz gibi her renkte kapalı.
Meleğe daha yakınını tanıyorum.
iPad'de kapalı. Samsung Galaxy Tab 3'te de açık. İkisinde de bir oynaya basalım. Şuradan hemen hızlıca arabalara dönelim. Şuradan renkleri seçebiliyorsunuz.
Seninle röportajı yaptım ben.
Şunu da film izleyerek, işte video izleyerek. Şuradan renkler. Şuradan hadi mavi diyelim.
Bak şu anda ilişkin bitiyor ve sen hala gülme derdindesin.
Evet. 1, 2, 3.
Ben 24 saat gülüyorum. Yani bende sıkıntı yok, gülme sıkıntısı yok.
Ben gülerim yani. Yani ağlayayım mı?
Evet, yükleniyor.
Ben gülerim.
Evet.
Farkındayım. Ben bunu söyledim. Yani sen çok güzel bir insansın dedim.
Gördüğünüz gibi.
Ben de size evlenmem dedim.
Bir saniye arkadaşlar, ayarlar desek şuradan.
Melek Hanım belki demiyorum tabii yanlış anlamasın da yani 3-5 sene sonra, 5 sene, 1 sene, 6 ay sonra neyse her neyse belki tamam dediğimde kendimi insan öyle diyorsun ki Melek Hanım dedim gerçekten mümkün ve evlenmek isterim.
Şunu ivme değil tuş devam ettirsek.
Siz şunu yanlış anlatmaya çalışıyorsunuz.
Peki Melek Usta içerisinde evlenmiş olursun.
Evet, devam ediyoruz.
Evlenirse kesinlikle yani.
Frene basıyoruz. Sonunda yaptık.
Melek için ne gibi bir fedakarlık yaptın şimdiye kadar?
Evet, iki elle oynadığım için
Mesela?
Bir hastalığım vardı, baş dönmesi. Değil mi? Ona rağmen ben buraya geldim.
Kaybetmemek mi?
böyle iPad'de araba daha karşımıza çıkmadı.
Mücadele etmeme gerek yok. Zaten Melek Hanım beni bekliyor. Şurada şurada
Bak ne kadar güzel dedim. Melek zaten beni bekledi. Mücadele etmeme gerek yok.
Gördüğünüz gibi yavaş vurunca bir şey olmuyor arkadaşlar.
Ya
Göksel, ben bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Bir de sizinle ses performansına bakalım. Şuradan hemen hızlıca ayarlar.
Tabii şunu yani gerçek şimdi Evet.
Hemen şuradan da ayarlara girdik mi?
Olarak geldin. Şu hanımefendiye şunu demen gerekiyor.
Şuradan ses. Nerede o ses?
Ben senden onu seziyorum.
Ha, ses.
Ben Melek Hanım'ı taşıyamam.
Buradan da sesler diyoruz.
Ben Melek Hanım'ın yükünün altından kalkamam. Bunu demen gerekir.
Ses düzeyi diyoruz.
Gerçek bu.
Melek Hanım.
Melek Hanım'ın gerçekten çok istekleri, arzuları ve günlük masrafları var.
Söyleyeyim o zaman. Söyleyeyim, sorun değil.
Yani
Dedem abi sen neyin, şimdi sen neyin günlük masrafını soruyorsun ben anlamadım ki.
şimdi bir hanımın aylık bir de tuvaleti vardır, bir de kozmetik masrafları vardır, berberi vardır.
Bir buna bakın arkadaşlar.
Limuzin tutup şeyle gönderip
Son ses değil mi? Son seste düşük çıkır.
Fransa'ya gönderip getireyim Öğlen makarnası çorbası.
Tamam diyelim. iPad'e baksak. iPad'e bakarsak gördüğünüz gibi iPad biraz daha iyi arkadaşlar.
Olmaz ki ya Allah Allah.
Peki.
Bir de eğer iPad 3 mü Samsung Galaxy Tab 3 hangisini alırım derseniz ben size iPad 3'ü öneririm arkadaşlar.
Size daha zaman lazım.
Bravo.
Size daha konuşma lazım. Burada
Evet arkadaşlar, ayardan çıkalım.
lazım değil ben düşünüyorum. Şimdi böyle yorumlar yapıyorsunuz.
Bir de canlılıklarına bakalım bir dakika hazır gelmişken.
Ne içti, ne konuştu. O yüzden
Konuşmadı etmedik.
Duvar kağıdı. Duvar kağıdı nerede bunun?
Zaman
Duvar kağıdı. Ne duvar kağıdı yok, koymamışlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben sizi
Lan duvar kağıdı koymamışlar, şaka.
televizyon başında tabii ki izleme fırsatını buldum.
Aha. Ha tamam, ekran.
Siz çok kuvvetli bir kadınsınız.
Buldum duvar kağıdı, sonunda buldum arkadaşlar.
Senaryoyu kendiniz için kendiniz
Tamam, duvar kağıdı.
Bir saniye, bir saniye.
yazdınız.
Esra Hanım lütfen.
Ha, duvar kağıdı diyoruz.
Bir saniye.
Bir dinler misiniz?
Hayır, hayır,
Bir dakika dinler misin? Hayır, onu demek istemiyor. Bir dakika.
Dur şunu biraz şöyle.
Başka bir şey söylüyor. Bekler misin bir dakika?
Gördüğünüz gibi biraz Samsung Galaxy Tab 3 biraz daha iyi arkadaşlar.
Yani o kuvvetli kadının kuvvetli şahsiyetini çizdik bir senaryo yazdınız. Köksal Bey buna duyduğu kadarıyla hazır değildi.
Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab 3 biraz daha iyi bir konuda.
Zaten de direkt olarak istemedi. O role de itilmek istemedi. Yani şu anda aslında Lorina Hanım'ın söylediğinden farklı bir şey söylemiyor.
Dur bakalım de uykuya alalım. 1, 2.
Zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor ve bunu madem ki kendisini seviyorsunuz, bu eskimez. Sevgi çok zor bir Bunu bu şekilde biraz daha deneyin dedi.
iPad daha önce açıldı. Çok küçük bir farkla iPad daha önce açıldı arkadaşlar.
Ben ona hiçbir zaman sevdiğimi söylemedim. Çok yoğun duygular beslediğimi söyledim.
Evet.
Gayet güzel.
Yani sevgi başka bir şey.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sevginin söylenmesi de gerekmiyor.
İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın.
Yapılır zaten.